Tekrardan yeniden selamlar. Şu anda Artemis Tapınağı'ndayız. Antik harabeleri gezerken bir tane bilet aldık. O biletle burayı da gezebiliyoruz. Yani iki sefer para vermek gerekmiyor. Burada sütunları görüyorsunuz. Yani çok ilginçtir. Adamlar üşenmemiş. Taşlara çok ince figürler kazımışlar, işlemişler. Ya arkadaş, hiç mi işiniz yoktu ya? Bu koca koca taşları nasıl böyle yonttunuz, nasıl işlediniz? Allah Allah. İleride demirden bir tane vinç gördüm. Ta karşıda belki fark edersiniz. Demek ki onunla mı kaldırıyorlardı veya o vinç ne zamandan kalma onu da bilmiyorum. Güzel, doğası harika bir yer. Salihli'nin aklıma gelmişken söyleyeyim, kaplıcaları da meşhurdur. Hemen şu tepenin arkasında çamur kaplıcaları ve ileride ilk kurşun kaplıcaları var. Sarp'tan size bildireceklerim bu kadar. Görüşürüz tekrar.